Selamun Aleyküm ve Rahmetullah. Kıymetli dostlar, müminin miracı, dinin direği, iman ile küfür arasında bir perde olan namazla ilgili Allah Celle Celaluhu Fatiha suresini şöyle beyan buyuruyor. Namazı benimle kulum arasında ikiye ayırdım. Kulum kendisiyle ilgili kısmında Fatiha'yı okurken dilediğini benden ister. Namazı kılan bir kul, hamdolsun alemlerin Rabbi olan Allah'a deyince Allah Celle Celaluhu der ki kulum bana hamd etti. Kul esirgeyen ve bağışlayan Allah'ın adıyla deyince Allah Celle Celaluhu kulum beni methetti, kulum beni övdü der. Kul din gününün sahibi olan deyince Allah Azimüşşan kulum benim ululuğumu kabul etti dermiş. Kul yalnız sana ibadet ederiz ve yalnız senden yardım isteriz deyince Allah Celle Celaluhu bu dilek benimle kulum arasındadır. Kulum benden dilediğini ister. Kul bizi doğru yola, kendilerine nimet verdiklerinin yoluna ilet. Gazaba uğrayanlarınkine, sapıklarınkine değil deyince Allah Celle Celaluhu bu istek de yalnız kulumundur. Kulum benden dilediğini ister, ben de onun isteklerini yerine getir. Evet sevgili dostlar, demek ki namaz insanı Allah'a yaklaştırır. Namaz insanı Allah'a sevdirir. Namaz her kılınışında insanı olgunlaştırır. Günde beş vakit namaz kılan bir insan her gün biraz daha insanı kamil olma yolunda ilerlemesi lazım iken maalesef bizler günde beş vakit namaz kıldığımız halde namazı gerekliliğini yerine getiremiyoruz. Her namaz kılışımızda Allah'a söz veriyoruz ama sözlerimizin arkasında durmuyoruz. Halbuki Allah Celle Celaluhu siz sözünüzde durun, ben de sözümde durayım buyuruyor. Sevgili dostlar, Allah bizden bir şey istiyor. Hani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurmuştu ki, beni Hud suresi kocalttı. Ne vardı o Hud suresinde?
Hud suresinde şu ayet var. Festakim kema ümirt. Yani emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Emrolunduğun gibi dosdoğru ol. Dosdoğru olmak. Allah'ın bizden istediği şey budur. Dosdoğru olmak. Onun için kıymetli dostlar, <clears throat> bir Müslümanın dosdoğru olması lazım. Dosdoğru olmayan bir insanı Allah cennetine koymaz. Dürüstlük istiyor Allah. Dürüst olan insanı cennetine koyacağını ve sözünde duracağını vaat ediyor. Allah'ın sözüne eğer biz sözümüzde durur, Allah'ın emir ve yasaklarını yerine getirirsek, Allah Celle Celaluhu da buyuruyor ki <clears throat> lehum cennatun tecri min tahtihel enharu halidine fiha ebeda radıyallahu anhum ve radu an. Evet, bu sözünde duran, dürüst olan e, kullarımı ben altından ırmaklar akan cennetlerime koyacağım ve orada ben onlardan razı, onlar da benden razı olmak suretiyle ebedi olarak kalacaklardır. Rabbim cümlemizi ebedi olarak Rabbin rızasını kazanmış bir şekilde cenneti hak eden, ebedi olarak cennette kalan kullarının zümresine ilhak eylesin.